Merhaba arkadaşlar. Ecrin'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda birkaç videodur biliyorsunuz Barbie Odası serisinden video çekmiyorum. Çünkü aklıma oda serisiyle ilgili bir şey gelmemişti. Ve bu arada bu Barbie Oda serisini sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu son videomuz olacak. Tahmin edin bakalım ne yapacağız? Televizyon arkadaşlar. Tamam, çok kişinin odasında olmayabilir ama salonunuzda ya da başka bir evin bölümünde kullanabileceğiniz çok şık bir televizyon yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz şöyle gördüğünüz ince tahta renkli çubuklar ya da renksiz alıp kendiniz istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Boylarını ölçmek için cetvel ve makas ve ekran. Bunları nasıl yaptığımı anlatacağım size. Evet, şimdi başlayalım. Şu üst kısmı olacak, ekran kısmı olacak. Şu turuncular. Şimdi ölçelim. Şu yuvarlak kısmını keseceğim. Onu dışarıda bırakıyorum. Ben bunu kalem almamışım. Neyse, evet şurada. Evet, 8. Ben bunu 8 santim yapıyorum arkadaşlar. Bir tane de örnek yapmıştım arkadaşlar. Orada da 8 santim kullanmıştım televizyonun boyunu. <laughs> Fırladı. Şunu şöyle kenara alalım. Uy. Şu kısımlarını törpüleyebilirsiniz arkadaşlar batmaması için. Bunu keserken birbirinizden yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biraz zor kesiliyor. Evet. Şimdi yan kısmını keseceğim. Yan kısmını da bunun yarısından birazcık daha küçük yapmıştım galiba. Yok, birazcık daha büyük yapmıştım. Evet, 6 santim yapmıştım onu da. Şuradan. Bir de <laughs> bu bayağı gitti arkadaşlar. Neyse. Ve arkadaşlar tutarken, yani keserken şurada elinizde tutun. Çünkü böyle keserken görmüşsünüzdür belki hafif hafif kırılıyor. Öyle yaparsanız paramparça olur. Bayağı uçtu ya. <laughs> Gitti masanın diğer tarafına. Evet. Bunu da kestik. Şimdi arkadaşlar bir tane daha 6 santimlik çubuk ve bir tane de 8 santimlik çubuk kesip geliyorum. Şunu tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ikisini de kestik. Şu şekilde. Evet, şimdi bunu şöyle çerçeve şeklinde yapıştıracağız. Bunu arkadaşlar yapıştırma kısmı şöyle yapacağım.
Silikon yok arasına hiç <laughs> uğraşamadım. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi silikonla hemen yapıştırıyoruz. Evet. Yapıştıralım. Evet. Uzun kısmımız da şurada. Biraz yamulmuş. Evet. Şimdi şunu da yapıştıracağız. Arkadaşlar burada çakmağı da bir yetişkinimizin yardımıyla şey yapın. Ben artık el işi şeyleriyle uğraşmaktan alıştım çakmak kullanmaya. Yani dikkatli bir şekilde kullanıyorum. Evet arkadaşlar, çerçevemiz hazır. Şimdi arkadaşlar alt kısmını yapacağız. Yani televizyonun durması için olan yeri yapacağız. Şimdi burasında şu şekilde göz kararı yapacağım. Şöyle tabela gibi oldu. <laughs> Evet. Şuradan bunu da ölçelim. 4 santim yapsak iyi mi acaba? Çok uzun oluyor. 3 santim, 3 santim iyi arkadaşlar. Ben bunu 3 santim olarak keseceğim. Şu yuvarlak kısmını kesmeyeceğim şu şekilde şuraya gelecek diye. Yani kesmem gerek yok. Wait. Evet. Bir de buna dik gelecek bir yer keseceğim. Bunu ölçmeme gerek yok. Şuradan. Evet. Daha. Şunun altına sürüyoruz. İnce bir tabaka halinde. Ve şu çubuğun ortasına yapıştırıyoruz. Bunun bu şekilde birazcık kuruması lazım arkadaşlar. Birazcık kurusun. Geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını oluşturduk. Şu şekilde tam bir televizyon çerçevesi oldu. Ama arkadaşlar bunun ekranı nerede? Ve karşınızda ekran arkadaşlar. Şöyle sanki YouTube ya da internetten açılmış bir şarkı gibi gözükmesi için en sevdiğim şarkıyı yazdım şu şekilde.
Ve bunu şu şekilde yapıştıracağız. Ben çift taraflı bant kullanacağım. Belki ekranı değiştirebiliriz. Yani bu şekilde ekranı değiştirebiliriz. Başka şekiller çizersek. Bunun için arkadaşlar bir haber şeyinin çıktısını da alabilirsiniz. Daha gerçekçi olması için. Ben kendim çizdim yani. Kendim çizdim. Çizmek istedim. Evet. Şimdi tam ortalayacak bir şekilde. Evet arkadaşlar. Televizyonumuz hazır. Bence gerçekten çok ama çok tatlı oldu. Ve benim yaptığım bir örnek var arkadaşlar. Tutamadım. <laughs> Şurada. Burada da arkadaşlar sevgili YouTube kanalımız var. Şu şekilde değişik değişik video resimleri çizdim. Burada YouTube var. Burada da YouTube'dan açılmış bir şarkı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Televizyon yapımız bu şekilde oldu. Umarım siz de yapmayı denersiniz. Durmadım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ama videoyu sonlandırmadan önce bu videoyu beğenmediyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi başka bir Barbie videosunda ya da başka eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.